Ne dediniz? Nisay dediniz. Ne olmuş Nisay'a bakalım şimdi. Ban olayı hakkında. Selamlar. Selamlar. V C D tarafından on iki ay boyunca resmi aşamadan banlanmış bulunmaktayım. Yani ee, Riot Games'in yeni turnuvası. Valorant Champions Tour bu. Öncelikle bu süreçte bana destek olan herkese teşekkürler. Dikkat ederseniz rekabetçi bir maçta üçüncü bir parti yazılımı bulunduğu söyleniyor. Hile demektir bu. Rekabetçi bir maçta Radiant olacağım diye hile açacak kadar salak değilim. Bilemeyiz. Riot tarafından herhangi bir turnuvada böyle bir şey rastlamadıklarını söylediler. Uzun bir süreçten geçtik ve Riot'la sürekli bilgi alışverişinde dedik. Kendilerinden bize hangi üçüncü parti yazılımı ve S K göstermek istediğimizde komitesi, komite baskısı altındayız ve gösteremeyeceklerini söylediler. Sanmıyorum. Bir önceki attığım tweette rankımın düşürdüğünü fakat hesabının banlanmadığını görmüştünüz. Bu olaylardan sonra komite baskısı hesabın banlama gereği duymuşlar. Riot böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Ee, Riot Games'in abi işte topluluk banlanmasını istiyor. Biz, biz de banlayalım. Bu sadece e, zamanla, yani incelemenin zaman devamlılığındadır. İlk aşama olarak rank düşürülür. Elo'ları silinir örnek veriyorum. İkinci olarak emin olunduktan sonra banlanır vesaire. Bu böyle gider. Bu arada sonra komite baskısı hesabımı banlamaya duymuşlar. Ben şahsen haksız olduğumu düşünüyorum. Fakat elimde Riot gibi bir şirkete karşı bir şey gelmiyor. Gelemez çünkü zaten oyunun yapımcısı bu. Şüphe ve gündemde yaratılan konuşmadan dolayı atılmış ban olduğunun için sadece on iki ay. Saçma. Bu yapılan hilenin büyüklüğüyle alakalıdır. Veya yapılan hilenin geçerliliğiyle alakalıdır. Ne yapsın yani altı, altı sene mi atsın? altı sene atsın ne yapacaksın şu an? Eğer hileyi kullandığımı gerçekten tespit etmiş olsaydı permanent bir ban uygularlardı. Yanlış. Her hile permanent ban yemez. Aklı başında olan herkes bilir ki hile kullanmamış birine on iki ay ban uygulanmaz. Yanlış. Hata. Riot hayatında ilk defa e-spor yapmıyor. Ee, adamlar LoL'ü on senedir yapıyorlar. Neler neler karşılaştılar. Ya dur, e, halk çok istiyor. Çok baskı geldi. Bir tane yayıncı çıkmış. İşte Medzi diye gelmiş. Benim kliplerimi göstermiş. Onlar o yüzden banlayalım diyecek halleri yok herhalde. Yani üzücü. Riot beni First Strike Türkiye sonrası beni resmi olarak inceleyip bir şey bulunduklarını sundu. Bunların screenshot'ı var. Hepsi duruyor. E, tamam ama yeniden demek ki yeni bulmuş. Zaten yukarıda yazmış ki bak rekabetçi bir maçta üçüncü parti yazılım bulunduğu söyleniyor diyor. Zaten bu senin First Strike'tan sonra bulunan bir şey olduğunu gösteriyor. Ama burada First Strike'da beni zaten banlamadılar demenin bir anlamı yok ki. Zaten orada bir hile bulmamışlar. Yani bulmamışlar değil. Yani orada teknolojik olarak bir hileyle karşılaşılmamış demek ki.
Riot bana tespit ettikleri üçüncü parti yazılımın ne olduğunu kanıtını göstermesi ve olduğunu göstermelerini talep ediyorum. Bu haklı bir talep. E, kesinlikle isteyebilir. Hangi uygulama bulundu, hangi uygulamayla buldular veya hangi uygulama tespit edildi. Ama bunu söylememe hakkına da sahip. E, uygulama ya da oyun yaratıcısı vermek istemiyorum, ben hiçbir zaman vermedim diyebilir. Bir şey diyemeyiz. Elbette beni sevmeyen ve gerçekten hile açtığını düşünen insanlar vardır, olacaktır. Fakat bana güvenen, beni destekleyen kişilere şimdiden teşekkür ediyorum. Umarım yakın zamanda bu duruma bir açıklık tarafı, Riot tarafından getirilir. İlerisi için ne olacağını şimdilik bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Yani Riot'ın dediğim gibi hangi hile kullandığını falan açıklayıp açıklamayacağı biraz kendi inisiyatifine kalmış durumda. Ben sadece konuyla ilgili bildiğim bir şey söyleyeyim. Ee, Nisay yani Yasin bizim T S L'e oynuyordu. T S L'i biliyorsunuzdur, işte benim kurduğum platform. Birkaç arkadaşla beraber iki senedir C S G O oynatıyoruz. Ee, Türkiye serverlarında vesaire. Ee, Nisay orada e, maç satmaktan banlandı. Ee, bizim tarafımızdan. Yani kendi sattığı veya değil, bir oyuncuyla karşılıklı anlaşıyorlardı karşı takımdan. Maç satıyorlardı birbirlerine elo karşılığı ödüller için. Ee, benim bildiğim sadece bu. Ama diğer kariyerinde neler yapıyor, ne ediyor hiçbir fikrim yok. Umarım değildir. Hile. Ya benim her zaman söylediğim bir şey var ama once a cheater, always a cheater'dır. Bunun başka örneklerini de Türkiye'de gördük biliyorsunuz malumunuz. Anarşi, Kayse üçüncü ayını kutlamış. Anarşi teşekkür ederim, hoş geldin. Evet, Beşiktaş'ta galiba sözleşmeyi feshetmiş. Beşiktaş'a bakalım açıklamasına. P J K E-Sports. Şöyle okuyalım. Oyuncumuz Yasin Nisay Gök'ün sözleşmesini feshetmiş bulunuyoruz. Valorant takımımızın geleceğiyle ilgili açıklamalar yapacağız. Yani demek ki Riot Games'ten bu oyuncunun hile olduğuna dair resmi bir bilgilendirme de Beşiktaş'a ulaşmış veya Beşiktaş o bilgiyi almış Riot'tan. Demek ki ortada yani sadece bir community baskısı var gibi bir durum yok herhalde. Hocam Mayer Twitter'a niye bakayım? Bakın Mayer Twitter'da bir şey çıkmazsa herkese arkadaşlar yani ya buna bakın eğlenin. Bu ne Allah aşkına? Bu zaten resim görmüştük daha önce bu arada. Ahmet akşam böyleydi serverda. Anladım. Ben de gündemle ilgili bir şey sandım. Güzel ama yani söyledim. Paz'ın performansına yazık olacaktı eğer bugün maçı kazanamasaydı. Ee, şey. Ee, Sangal çünkü gerçekten çok üst düzey.